Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kurt videosu çekeceğiz. Yani ölürsem oyunu sileceğim. Uzun bir süre oynamayacağım. Yani oynamayacağım, yani bu karakter olmayacak. Ha, niye bu kadar kasıyor ya? Neyse dur arkadaşlar, şimdi biraz şu ayarlara girelim bir saniye. Medium yapalım. Ama aman yok, dursun. Of. Şimdilik böyle yapalım arkadaşlar. Ya da boşver kalsın gitsin ya. Ne olacak? Ya da dur. Dur dur. Şimdi bir tane işimiz var. Şimdi bu işimizler şu an yavru yapacak dönemde değil. 15 level olmamız lazım. Ben 8 o 9. Şimdi bir yemek bulmamız lazım. Her zaman olduğu gibi. Şöyle işimize de bir şeyler yaptık. Yemek bulalım arkadaşlar. Ağaçlar çok dandik ya. Neyse boş ver. Yap şöyle gitsin. Gece avlanıyoruz arkadaşlar. Sabahları yatıyoruz, dinleniyoruz. Genelde sabahlar da ava çıkıyoruz ama şimdi gece olsun arkadaşlar. Hemen şöyle bir yemek bulalım. Etrafı arayalım. Görünüşte şu an yemek yok gibi. Orada bir tane odun var. Ha, şurada bir şey var ama bu kurt. Yemek değil. Geyikler var gibi sanki orada bir hissettim gibi. Bir şey koşturuyor orada. Kokarca. Bu da kurt arkadaşlar. Şu an bizim işimiz biraz zor yani. Yemek bulmamız lazım yoksa açlıktan öleceğiz. Yani işimiz de burada. İkimiz de açız şu an, bir yemeğimizi bulalım. Allah Allah. Burada tilki var arkadaşlar. Tilki tabii ki yemek istemiyorum yani. İyi bir şey değil ya. Arkadaşlar boş verin, yemeyin tilki. O da et yemeklerini. Geceleri şu an full tilki, kurt onlar dolu değil. Hayvanlar yuvasına gittiği için bir koyun. Gece tek başına geziyor. Tabi ölür yani bu. Biz yemesek de başkası yer. Hemen arkadaşlar avlayalım.
Arkadaşlar avımız kaç? Eşimiz yakaladı ve level atladık. Yani yememize gerek kalmadı ama biz gene yiyelim. Arkadaşlar aynen yiyelim. Eşimiz de şöyle beraber şişelim birazcık. Tamam, zaten level atlamışız. 9 leveliz artık. Şu eksteriye verdim ya birazcık da. Çok az da olsa da hızlı olalım biraz. Avları yakalamak için. Eşimiz zaten son anda tutuyor. Çok sağ olsun. Vallahi evet, başarılı. Yuvamıza dönelim, uyuyalım, yatalım. Yarın bakalım hayatta kalabilecek miyiz? Hemen şöyle hızlıca gidelim. Evet arkadaşlar, kurtumuz Fagot. Bugün o atlattı, bakalım yarın hayatta kalabilecek mi? Görelim. Yemek bulması lazım. Su içmesi lazım işte öyle. Uyuyoruz. Evet, tekrardan sabah oldu. Aşımızı bir tekrardan sıfırlayacağız. Yarın güne geçiyoruz. Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, yarın güne geçti Fagot kurtumuz. Tekrardan bir ava çıkacağız arkadaşlar. Şöyle eşimizi de sevelim. Böyle robot gibi kullanmayalım yani. Biraz da ilgi gösterelim yani. Onun da duyguları var. Hemen bir su içelim arkadaşlar ava başlamadan önce. Bu sefer sabah avlanacağız. Yorumlarda yazabilirsiniz. Ben çok ünlü olmayacağım. İşten dolayı da fazla çekemiyorum. Canım sıkıldı, çekeyim. Hatta bunu YouTube'a yüklemem bile bir olanaklı olmayabilir. Canım sıkıldı. Normal böyle video çekmeye bıraktıydım zaten başka bir kanalda. Ya ne eskiden ne mal mal adammışım ya. Salak salak videolar çekiyordum. Şimdi en azından biraz daha aklım elimde, böyle değişik değişik sesler çıkartmayacağım. Allah'tan. Ya neyse, boş verin. Biz hemen bir yemeğimizi bulalım. Fagot kurtumuz aç. Eşi de Lone Star yardım edecek. Şurada uzakta bir şey var ama. Aynen. Bu ne acaba? Bu bir bizon. Bizon avlayacağız. Evet. Yavru bizon zaten fazla büyük gözükmüyor. Arkadaşlar biraz gizli gelelim. Şöyle yavaş bir şekilde arkadaşlar. Fagot kurtumuz gizli bir şekilde geliyor avına. Eşimiz umarım bizim gibi yavaş davranır. O bizon bayağı uzaklaşıyor. Hızlı ve sakin bir şekilde. Bizi gördü sanırım. Ama biz soğukkanlımızı korumalıyız. Şu an yürüyerek yaklaş. Ama arkadaşlar neyse, boşver. Gördü artık.
Kendi kendine koşuyormuş. Neyse. Hemen arkadaşlar hemen. Bu da fazla güçlü değilmiş ama Allah'tan işimiz sayesinde hemen kolayca alacağız. Evet. Avladık bizonumuzu. Maşallah bayağı etli bir bizon. Etli bir buzağı. Maşallah. Ya elbette bir buzağı öldürmek istemem ama yemek lazım. Ondan dolayı yiyoruz arkadaşlar. Oh, yapsın başım. Şöyle biraz da eşimize ilgi gösterelim. Robot gibi kullanmayalım yani, biraz da sevgi. Şu an biz ne yapıyorduk? Pati atıyor. Vuruyor muyuz yani, ben anlamadım. Tövbe tövbe, vurmayalım. Ama iyi bir şey sanırım. Oyunda yani ne ise bu artık. Yalayalım arkadaşlar. Bu da pati atıyor yani, ikisinde de pati atma var. Şöyle 2 dakika kurtumuz kestirsin bir. Kendini kafasını dinlesin arkadaşlar. Gayet sağlıklıyız. 15 level oluruz umarım. İnşallah. Yalnız iyi level atlamaya başladık bu arada. XP'lerimiz çok geliyor. Şöyle bakalım geliştireceğimiz bir şey var mı? Ölürsem arkadaşlar oyunu siliyorum bu arada. Kanal da kapanıyor. Ölmememiz lazım. Böyle riskli şeyler yaptırabilirsiniz isterseniz. Aynen, kurtumuz dinlendi arkadaşlar şöyle. Suyumuzu içelim, tekrardan yuvamıza gidelim. Bugün de avlandık. Çok şükür. Tamam, suyumuzu içtik. Yüzüyoruz, banyo yapıyoruz. Tamamdır, eşimiz de geliyor. <clears throat> Yuvamıza geçelim, yatalım arkadaşlar. Bakalım yarın hayatta kalabilecek miyiz? Bu da diğer videoda arkadaşlar. Yani şu an 2 günlük çektim. Bazı günler 5, 6 onlar bile olabilir yani. Kendinize iyi bakın. Video bu kadar tabii ki. Böyle hayatta kalma videosu çekeceğim. Mesela bir dişi buldum ya.
Pardon, diyelim bir erkek kurt buldum. Ben onun cinsiyetini değiştirip şey yapmıyorum. Hile yapmıyorum yani. Gram hile yapmıyorum. Yani zor mod gibi düşünün. Şuraya taşınabilir, şuraya taşısana ya da şuraya taşısana diye. O soru işaretinin nasıl olduğunu da biliyorum yani. Önceki oynayışımda da gittim de. Orada güzel bir yer sayılır. Burada dağda yaşıyoruz şu an. Kış yerinde bayağı hayatta kalması zor oluyor ama zor iyidir her zaman. İsterseniz orada da yaşayabiliriz. Siz yönetiyorsunuz yani kurtu. Daha şu an yavru serüveni gelmedi. İkimiz de 9 leveliz. Bu 15 level olalım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Kurtumuz uyuyor. Bugün hayatta kaldık. İkinci bölümde hayatta kalabilecek miyiz bakalım. Allah bilir. Hadi Allah'a emanet.